Geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin aşkım. Nasılsın? Yeni saçlarımla ilk videom bu. Yaz geldi biliyorsun ki ee, ve yanıyoruz. <laughs> Ve biliyorsun ki e, yanık ten ve bakır saç biraz <laughs> yani benlik değil. O yüzden saçlarımı bir tık daha böyle kumral, bal küpü arası bir renge çevirdim. Ve bugün çok istediğiniz bir içerik geldi. Benim doluluktan ağzı kapanmayan makyaj çantamı inceliyoruz. Bunun öncesinde size bir şey söyleyeceğim. Zaten makyaj çantama bunları ekleyeceğim. Bunun kargosu bugün geldi ve hepsini denedim. Gerçekten beni şok etti. Şimdi biliyorsunuz ki piyasada e, A kalite, işte replika vesaire bir ton ürün var. E, parfüm daha çok biliniyor ya bununla ilgili. Bu aralar sürekli daha böyle iyi markaların makyaj malzemeleri çıktı. Hatta birkaç tane böyle bir e, tanınan kişi bile bunları satmaya başladı. Ve ben de e, sosyal medyada gezinirken bir işletme gördüm ve aslında oradaki kız hoşuma gitti. <laughs> Yani böyle videoları falan hoşuma gitti ve dedim ki zaten uygun fiyatları, yani bir kere denemek istiyorum. Ve aldım. Şimdi <laughs> bu arada işte bu bilgilendirmeyi size yapmak istedim. Hiçbiri kötü değil. Yani fondötenden kapatıcısına kadar aldım. Ve asla e, şöyle düşün, sabah kargo geldi, direkt evde makyaj yaptım. Hiçbir şekilde ne makyajda bir bozulma gördüm. E, rimel zar zor çıkardım rimeli. Gerçekten öyle rahatsız edici değil ama gerçekten çıkmadı. Çok hoşuma gitti. <laughs> Çünkü normalde e, şu anki kozmetik mağazalarından da aynı fiyatlara alıyoruz bunları. Ama bir yandan bunların şeyi benim hoşuma gitti. Yani kullanabileceğim ürünler gerçekten. Eğer videoda beğenirsen açıklamaya kızın Instagram'da yazabilirim. Çünkü şimdi aldığım için çok da böyle şey olsun istemiyorum, hani sormadan reklamını yapmak da bir yerde hoş değildir herhalde. Bunlar ilk kızdan aldıklarım açıkçası, tamam, fondöten vardı. Fondöten ama şu an unuttum. Ama fondöten de çok güzel kapatıcı burada. Böyle Kiko'nun Ben normalde Kiko'nun gloss'unu gidip aldım, kullandım. Ama bir sepet oluşturdum. Bunun da rengini çok beğendim. Çok güzel bir rengi vardı. Ben bunları hemen, evet, şuna bakar mısın? Gerçekten rengi çok güzel ve asla yapışmadı. Beni şok eden şeyler de bugün. Bak. Çok tatlı bir rengi var. Zaten ışıltılı. Kiko'nun kendi ürünleri gibi. Pembiş, çok güzel, tam yaz. Şimdi ben bundan çok korkmuştum. Bu parmaklarımda nasıl makyaj yaptım ve iz olmuş. Bu Dior'un kapatıcısı. Yani ne hikmet bunu aldım dedim ama şok olursun. Yemin ederim var ya. Tabii ben en beyazını aldım. Paketlemeleri de çok güzel. Bana sponsor olması lazımdı aslında kızım. Şu an. Bak şimdi az kullanacağım çünkü yani bedavaya da almadık sonuçta ve güzel. İşte şaşırdığım şey bu oldu. Hiç bu kadar beklemiyordum, anladın mı? Kapatıcılığı da güzel, dağılımı da güzel. Baksana, bunu tam renk mi aldım? Ya bir tık açık ama yine de tam benim rengim. Gerçekten çok güzel. Buna bayıldım. En son zaten bununla makyaj yapacağım. Bir de makyaj videosu atacağım sana. Size. Şimdi şöyle Rare Beauty'nin highlighter'ını aldım. Ama bu kocaman geldi. Ve ben hiç bu markanın allığı ya da highlighter'ını kullanmamıştım. Kocaman, çok büyük yani. <laughs> Ama çok uygun bir fiyat. Ben bak makyaj malzemelerimi biraz batırıyorum. Şimdi şuraya süreyim. Şuna bak, ben azaldım bir de. Ben çok highlighter kullanan biri değilim. Ama bilmiyorum işte, uygun ya, her şeyi sepete ekledim. Bak. Çok iyi değil mi? Bayıldım buna. Ben zaten sadece burnumun ucuyla şuraya sürüyorum. Ama bunu yanaklarıma da bir türlü de odaklamadı. Yanaklarıma da süreceğim. Orada daha net göreceksin zaten. Şimdi bunlardan makyaj çantama eklemedim biliyor musun? Sana göstermek için.
Şimdi Lancome'un maskarasını aldım çünkü ben normalde panorama kullanıyordum ve panoramayı da çıkaramıyordum. Ve fırçası gerçekten güzel. Tek sıkıntısı çok sert çıkıyor. Aslında çok da sert çıkmıyormuş. Ve ben beğendim. Kullandım da. <laughs> Buna özel direkt bir makyaj yapma videosu çekeceğim. Sadece bu ürünlerle Instagram'a falan atarım büyük ihtimal. Kıza da sorarım. Artık öyle bir şey oldu ki hani ne yapacağımızı şaşırdık, anladın mı? Bir şey gösterince reklam yazmak zorunda kalıyorsun ya da reklam değil yazarsan ne olur falan. Bilmiyorum. O yüzden sürekli aşağı reklam değildir ya da işte marka gözüktüğü için reklam yazmak zorunda kalıyorum. Ve o parça. Bunu çok uygun, ya ellerimle mahvetmişim. Bunu çok uygun bir fiyata aldım. Odakla bacım. Ve o kadar güzel ki, kendinize bakın. <laughs> O kadar. Bu normalde kullananlar bilir. Bu zaten öyle ağam şam renk vermiyor. Vermiyor. Ama sorun değil. Burada da çok fazla vermiyor. <laughs> Yani gerçekten birebir aynısı diyebiliriz. Bak çok hafif bir pembelik, pudra pembelik veriyor. Dur ya, bunu burada değil, şurada göstermek lazım. Aynen bak, çok hafif. Ben bunu zaten far olarak da kullanırım ama yani o fiyata bence bedava. Bir de bunun haricinde fondöten almıştım Nars'ın. O da çok güzeldi. Bir de kız bana şey yollamış. Ee, Kiko'nun dudak kalemini yollamış. O da çok güzeldi. Şimdi geçiyoruz kendi makyaj malzemelerime. Şimdi benim makyaj çantam şöyle. Burada eyeliner'ım var. Kaş kalemiydi. Beyaz bir göz kalemim var ve göz pınarlarım için highlighter tarzı bir şeyim var. Highlighter değil de ışıldak bir kalem. Işıldak. Ee, bu küçük bölmede böyle tek kullanımlık işte testerlar, işime yarayabilecek şeyler, işte saç serumu falan var. Törpü var. Bir de şöyle bunları buzluğa, buzdolabına koyuyorsun. İçi şerli, şöyle şöyle yapıyorsun. New Niye var bilmiyorum ama aldım. Aslında ben almadım. Eski kız arkadaşım almıştı. Ben bir süredir bunu kullanıyorum. Ben de sivilce vesaire hiçbir şey yapmadı. Benim suratım yağlı. Yani ben hep karma sanıyordum ama yağlıymış aşkım. <laughs> Bunu kullanıyorum. Bence güzel. Ben bunu indirimden iki yüz altmış liraya falan aldım. O yüzden kullanıyorum. Ee, şöyle bir, bu neydi ya? Primer'ım var. Bunu artık bitti zaten. Ayda yılda bir kullanıyorum ama illa çantamda gezecek. Ee, Missha'nın şöyle bir fondöteni vardı. Bunu kullanıyordum. Artık kullanmayacağım. Artık o Dior'un kapatıcısıyla şeye geçeceğim. Nars'ın fondötenine. Kim bilecek ayol? Güzele ne yakışmaz diyoruz ve devam ediyoruz. Kullandığım rimel. Bunu seviyorum. Bu artık zaten kurumaya başladı. Yine diğerini kullanacağım. Annem Kiko'nun şöyle bir pudrasını almıştı. Beyaz. Yemişim. Bunu aslında öyle çok kullanmıyorum ama annem aldı, bir de aynalı diye kullanıyorum. Şöyle karpuzlu bir süngerim var. Ve normal bir süngerim var. <laughs> Bugün makyaj yapmıştım, o yüzden pislendi, yoksa sürekli yıkıyorum tabii ki de. En sevdiğim tintim. Şuralarda bir buçuk yıl oldu. Zaten marka Türkiye'den çekildi galiba. Çekilmişti. Evet, çekildi. Şöyle bir Temu'dan aldım. Bak o güzelim allığı bununla sürmüştüm. Öyle ay şey sabah işte. Şu an şey yaptım, bunu da yıkamam lazım. Böyle kapatıcı için sık fırçalı bir şeyim var. Bunu Temu'dan on iki on üç liraya falan aldım. Temu'yu çok seviyorum. Normalde Maybelline'in kaş sabitleyicisini kullanıyordum. Geçen gün onu tuvalete düşürdüm. Sus. Sakın nasıl yaptın diye sorma. Düşürdüm işte. Neyse. Bu ne? Wet n Wild'ın Bu kaş sabitleyicisini aldım ve küçük ama deli gibi sabitliyor böyle. Evet, şey de iyiydi, Maybelline'de iyiydi ama bu yapışıyor bildiğin ama rahatsız etmiyor. Yaz geldi. <laughs> Renkli bir far paleti almam gerekiyordu ve gerekeni yaptım. Şu üç renk ve bembeyaz olan, simsiz bembeyaz olan far hayat kurtarıcıdır. Hangi tonu uygularsan uygula, göz pınarına ve ilk tarafa bembeyaz simsiz bir far uygularsan makyajının kaderi değişir aşkım. Bak kesin ve net, makyajının kaderi değişir. Bunu hiç unutma. Bu da Beaulis'in bu arada, çok uygun bir fiyata aldım. Hala var. Bence alın. Şimdi ha, Pixi'nin bu allığı. Bu a, bak gözüküyor aslında, yok değilmiş rengi. Aynı. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Pixi'nin kırmızı tonlusu deli gibi bir renk veriyor ama pembe tonu bence vermiyor. Ya üst üste sürmek gerekiyor ama yeterli. Sahneye çıkmıyoruz bacım. Ve bak o kızdan aldığımda çok iyiymiş gerçekten. Şöyle yanımda hep, bu neydi? Hangi markaydı bu? Yves Rocher galiba. Umarım doğru söylemişimdir. Onun vanilyalı lip balmı. Vanilyayı çok seviyorum. <laughs> Vanilyalı her şey. Sonra çantamda cımbızım var. Şimdi Maybelline'in bir tane concealer'ı var. Ben gerçekten o kız değilim ya. Şu pisliğe bakar mısın? Ve ben bunu yeni aldım. Zaten anlamışsındır. Bak şurada da. Yeni aldım ama pisliğe bak. Yıllardır kullandığım tek dudak kalemi. Ben bunu lisede ruj olarak kullanırdım komple sürüp. Bak ısırılmış ve ısırla ısırla açılmış o dudak kalemi. iki yüz yirmi dokuz numara Flormar. Hayatınızda yapabileceğiniz en iyi şey bak bu. Makyaj Anlamında beyaz var kesinlikle. Ve bu. Ve galiba artık şu, şuna takmış durumdayım. Çok güzel bir dudak kalemi. Bak şimdi. Bence kaderini değiştiriyor her şeyin. Müthiş bir dudak rengi çünkü bu. Yani hiç bıkmadan kullandığım bir şey ve ben bu şuraya falan gelene kadar kullanıyorum. Kullanmak zorundayım. Şöyle bir kalem tıraş. Yeni bir gloss aldım. Bu pastelin Baby Balmy Serum Gloss'u. Süreyim. Benim şebeklik. Yani ben sürekli gloss sürmüyorum ama sürsem bunu sürerdim. <laughs> Gerçekten sürerdim. Şimdi ne olmuş ya, döküldü sandım. Hola'nın bu soğuk alt tonlu kapatıcısını aldım ama kullanamıyorum. Çünkü benim suratım yuvarlak ve ay kapatıcısı diyorum. Aa, adını unuttum şu an. Aa, adını unuttum. Kız neydi adı bunun? <laughs> Şimdi oradakiler bana diyecek aslında o değil diye. Dur. Dur. E, kapatıcı concealer değil. Aynı şey zaten. Bronzer. Bronzer'ını aldım. Liquid bronzer. Ee, benim suratım fazla yuvarlak ve bronzer kullandığımda bence o topluğu kesiyor ya, o benim hoşuma gitmiyor. Yani bu pek bana göre bir şey değil ama rengi çok güzeldi. Ve ben de pastelin bu highlighter'ı var. Bu arada bu da çok güzel bir highlighter. Bu, bu da uygun fiyatlı bir highlighter ve benim yıllardır vazgeçilmezim. Tabi bu eski diye haldır huldur sürüyorum şu an. Bak bu da çok güzel. Diğeri de ışıl ışıldı. Bak bu da ışıl ışılmış. Allah'ım seçimlerim ne kadar güzel ya Rabbim. Ama şuna bayıldım. Sus Asrın. Ee, Bitti. <laughs> Bu kadar. Aşklarım, benim makyaj malzemelerim bitti. Ya aslında daha çok makyaj malzemem var da sürekli kullandıklarım bunlar. Ve artık yeniler. Dediğim gibi diğerleri için Instagram'a video atacağım. Uykuya hazır hale geldim ben de. Diğerleri için Instagram'a video atacağım ve gerçekten beğenirseniz aşağı kızın Instagram'ına yazayım açıklamaya. Bir bakın çünkü fiyatları uygun ve bence gerçekten bu tabu yıkılmalı. Çünkü ben yıktım bile isteye. Bence çok iyi. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsindir. Eğer beğendiysen beni takip etmeyi, videoyu beğenip bu videoya hype puanı vermeyi lütfen unutma. Bu arada hype puanını da videoyu beğendikten sonra yorumlar kısmına iniyorsunuz. Yorumları açmadan kaydırıyorsunuz ve oradan ücretsiz bir şekilde bana hype puanı verebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi geceler aşklarım. Tatlı rüyalar.